Hadis vereceğim hocam.
Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Şimdi Hucurat Suresi 10. ayet. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Yani burada Allah diyor ki ben sizi yalnızca kardeş kıldım. Siz de kardeşlerinizin arasını düzeltin ki ben size merhamet edeyim. Şimdi bununla alakalı bir hadis paylaşacağım hocam. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onu örter.
Şimdi burada ben de kısa bir şey söyleyeyim, ondan sonra sen yine öbür ayette söyle. Şimdi Hz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar bütün dinler tevhid üzerine geliyor. Tevhid nedir? Allah'ın bir olması, tek olmasıdır. Tevhid meselesinde bu kardeşlik meselesi çok önemli bir safta bulunuyor. Şimdi innemel mu'minune ihve. Mümin müminin neyidir? Kardeşidir. Şimdi bu kardeşlik meselesi büyük bir cihat içeriyor. Nasıl oluyor bu mesele? Biz birbirimizle aramızdaki saflarımızı ne kadar çok sıkı tutarsak şeytan ve nefis buna bir nevi patlıyor. O sebeple aramıza niza sokuyor. Kimse kimseyi beğenmiyor. Herkes birbirini efendime söyleyeyim eleştiriyor. Sonra hiç kimse yoğurdun ekşi demiyor. Niye? Çünkü biliyor ki Müslümanlar bir olduğu zaman dünyaya hükmedecek. Ne nefis ne şeytan bunu istemez. Biz de buna karşı uyanık olacağız. Ayette de Allah bu birliği çağırıyor. Diyor ki innemel mu'minune ihve. Hadiste ne diyor? El muslimu ehul muslim. Müslüman Müslümanın neydir? Kardeşidir. Onun için saflarımızı tutacağız. Kardeşimizin kusurunu görmeyeceğiz. Hatta büyük bir zat ne diyor biliyor musunuz? Bunu da söyleyeyim. Diyor ki sakın sakın kusur buluculardan olmayınız. Korkarım ki zulümkar olursunuz. Çünkü kul hakkı girebiliyor işin içerisine.
Şimdi Hucurat Suresi 11. ayet hocam. Ey iman edenler! Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir namdır. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir.
Bunun için hadisin var mı?
Bunun için hadisim var. Önce fasıklık, onu bir açıklayayım.
Ha, fasık. Fasık neymiş?
Allah'a itaat etmekten büyük ölçüde çıkıp dinin sınırını aşan kimse.
Fasıkta şunu da söyleyeyim, fasıklıkta şu da var. Açıktan günah işliyor ama hiç çekinmiyor. Yaptığı günahlardan dolayı hiç çekinmiyor. İçinde bir sızı yok. Fasık öyle bir şey. Rabbim muhafaza etsin. Açıktan günah işliyor ama hiç talaşına değil. Rabbim muhafaza etsin. Hadisini de söyle.
Bununla ilgili de bir şey anlatacağım. Hazreti Ayşe anlatıyor. Bir seferinde boyunun kısa oluşunu kastederek Hazreti Peygamber'e "Ey Allah'ın Resulü, Safiye şöyle bir kadındır" dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyle bir söz ettin ki o söz şayet denize karışmış olsaydı denizin suyunu bile bozardı.
Allah muhafaza. Demek ki hiç kimse birbirinin kusurunu görmeyecek, alay etmeyecek. Efendime söyleyeyim, bir eksikliğinden dolayı onu hor görmeyecek. Yarının bize ne getireceğini biz de bilmiyoruz. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O sebeple herkesi kendimizden hem üstün görmek, nefsimizi aşağı görmek, yaratılan yaratandan ötürü hoş görmek, onun eksikliğini gidermeye çalışmak, varsa bir eksiği düzelmiyorsa, işte sakatmış mesela diyelim ki bir görmemek ve ondan dalga geçmemek, kalp kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha kötü. Kalp yıkmak. O sebeple kimsenin kalbini kırmayacağız. Son iki ayetimizi de paylaşalım, ondan sonra bitireceğiz inşallah.
Hucurat Suresi 12. ayet. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Zanda kuşkulanmak, kesinleşmemiş kanaat demek. Birbirinizin kusurlarını ve mahremiyetlerini araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul edendir, çok merhamet edendir. Burada Allah bize gıybetin ne kadar pis ve kötü bir şey olduğunu bu örnekle açıklıyor hocam. Bununla ilgili de bir hadis paylaşayım.
Ey diliyle iman edip kalbine iman girmemişler! Müslümanların gıybetini yapmayın ve onların gizli hallerini araştırmayın. Her kim onların gizli hallerini araştırırsa Allah da onun gizli halini araştırır ve onu evinde bile rezil eder.
Ya Allah muhafaza. Gıybet meselesine de hemen iki kelam söyleyip inşallah hitam edelim. Gıybet öyle bir şey ki, şimdi ilk önce gıybet nedir? Bir de iftira var. Şimdi olmayan bir şey söylersen iftiradır. Adamda bir eksiklik var, sen onu arkasından dile getiriyorsun da onun hoşuna gitmiyorsa bu gıybettir. Ya ben olanı söyledim. İşte olanı söylediğin için, onun da hoşuna gitmediği için bu gıybet olur. Zan ikiye ayrılır. Biri hüsnü zandır, biri de suizandır. Hüsnü zan güzel zandır. Hep senin çevrendeki kim varsa arkasında övgüyle, şefkatinden, merhametinden ondan bahsetmendir. O benim güzel kardeşimdir, iyi bir komşumdur. Velev ki kusuru da var, sana da kusur etmiş yani. Yine de sen ona karşı ne diyeceksin? O benim iyi bir arkadaşım. Bak sana da kusur etmiş. Ama yine öyle dersen bu hüsnü zannın da büyük bir sevabı var. Suizanın içerisine de işte gıybet giriyor. Arkadan her insanı eleştirmek, kusurunu bulmak. Şimdi kusur bulmaya çıktığımız zaman kusursuz kim ki? Hepimizde kusur var. Onun için ilk önce kendi kusurumuza bakacağız. Nefsimizin kusurlarına bakacağız. Kusurumuz neyse ilk önce onu bir temizleyeceğiz. Kişi kendi içindeki kusurlarını temizleye temizleye alemi inkişaf eder. Farklı bir gözle bakmaya başlar. Her şeyi daha bir hoş görür. Allah onun kalbini biraz daha böyle açar. Manaları içine girer. Daha güzel şeyler anlamaya çalışır. Allah'ın kainattaki marifetini bir nebze, iki nebze böyle gün geçtikçe açılarak Rabbini daha da çok anlamaya başlar. Bu kalp cilalanması meselesi. Gıybette ayette dikkat edecek mesele de şu. Diyor ki şimdi ölmüş birisi var da sen gitmişsin onun etini dişliyorsun. Bu çok çirkin, kerih bir şey. Fekerihtumûh diyor. Çok zor bir şey yani. Şimdi bundan öte bir şey değil ki. Bir de bu gıybette kul hakkı da var. Kul hakkı da var. Bugün en çok yaptığımız, ben kendi nefsimi de katıyorum, gıybet. Dilimizin afetlerinden bir tanesi olan bu gıybeti elimizden geldiği kadar. Birisi yanımızda konuştuğu zaman ne yapacağız? Susacağız, susturacağız. Baktı susmuyor, kalkıp çıkacağız. Ha duydunsa o zaman diyor ki alimler, onun yanına gideceğiz, diyeceğiz ki kardeş, hakkın bana helal et. Arkandan konuştuk.
Bir tane dua da var. Allahümme gfirlena ve limen iktebnahu diye. Arkasında bu şekilde Rabbimizden affını isteyeceğiz, istiaze edeceğiz inşallah. Rabbim bu günahlardan, bu hatalardan, kimseyle dalga geçmekten, kimsenin kalbini kırmaktan, başka birisinin gıybetini etmekten, kimseyi hakir görmekten bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba eden, hoş dilli, tatlı dilli, güler yüzlü, halim, selim, kişiyi olduğu gibi kabul eden, herkesin eksiği var. O da benim böyle bir kardeşim deyip kabul eden kulların arasına dahil eylesin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.